Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa tüm burçların Kasım ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı, oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu ve en dayanışma dolu rehberlikleri alabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın Kasım ayı kariyer destekleyici mesajlarını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. O orada dursun. Peki. Merkeze iki tane alalım. Merkez önemli. Peki. İlerleyelim şimdi sırasıyla. Şimdi artık Kasım ayı itibariyle güçlü formüller oluşturuluyor. Güçlü bir e, oluşum aşamasında tertipli bir şekilde derinleştiğiniz, hem kendinizi hem hasadınızı, ürününüzü, formülünüzü geliştirdiğiniz bir e, döngüde sakin kalmak, sakin bilgece değerlendirmeler yapmak, e, içinizdeki bilgeyle sohbet etmek önemli. Biraz böyle bir şeylerin tespiti vardır bu aşamada. Biraz böyle hayrınıza hizmet etmeyen, döngüsünü tamamlamış, e, kapatılması gereken sayfalar filan biraz hafif hafif değerlendirim. Burası dişil enerji. Her şekilde sakinsin, dinginsin. Hem sükunet içerisinde değerlendirmeler yapıyorsun. Kaliteli bir izolasyon, kaliteli bir tek başınalık, kaliteli bir derinleşme, huzur var alanda. Hem de bir tatlı tatlı sakin sükunet içinde anında yaratıyorsun, üretiyorsun, besliyorsun, büyütüyorsun, inşa ediyorsun. Harika, harika.
Sonra daha canlı bir enerjiyle devam ediyor sistemden gelen yanıt. Ondan sonrası hareketlilik, canlılık, eylem, cesaret, irade, yaratıcılık, projeler, yetenekler, iletişim, sosyalleşme, girişimcilik, etkileşim, sıcacık bir döngüyü başlatıyorsun. Ben varım diyerek liderlik, cesaret ve öncülükle ve doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık alanında da has yeteneklerinle yine aynı buradaki enerji gibi sakin, titiz, organize tutumlarla bir annenin bebeğini besleyip büyütüşü gibi bazı yeteneklerini, ürününü, hizmetini, amacını neyse besleyip büyütüyorsun. <clears throat> Ama o yani çok büyük bolluk bereket var burada. Neden? Burası zaten portaldır. sekiz portaldır, geçittir, e, bolluk bereketin kapısıdır. Buradan dokuza gittiğinde çok stabil bir bolluk bereket alanını deneyimlersin. Burası da tarottaki en büyük bolluk bereket kartlarından biri malum. İmparatoriçe enerjisi. Yavaşça, süreçler, sıralama, büyük resim. Hedefinize doğru yavaşça ilerliyorsunuz. Yavaş ve istikrarlı çalışma sürdürülebilir başarıya götürecek. Hemen yapmanız gereken şeyleri sonraya ertelemeyi bırakmalısınız. E burada zaten dişil enerji var dedik. Süreç yasası var dedik, değil mi? Sabır var, istikrar var. Yavaş yavaş sükunetle inşa ediyorsun dedik. Doğrulandık. Şimdi merkez önemli. Merkezdeki cevaplar, mesajlar en önemlisidir her zaman. Bir değerlendirelim bakalım burada neler anlatıyor sistem bize. Şimdi <coughs> affedin ne olur canlar. E, şimdi bazısı e, özel yaşamında da bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Burayı bir altını çizelim. Her zaman belirtiyorum, yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor ve birbirini etkileyebiliyor. E, o yüzden biraz böyle burada da e, sağlıklı bir e, içsel e, sükunete çağırdı ya sistem seni. Hani o içindeki bilgeyle kavuş, biraz böyle kaliteli bir tek başınalık, biraz böyle alanını koruduğun, sakince derinleştiğin bir e, mevzu vardı burada da, değil mi? Bir ibare. Şimdi halen daha e, kararsızlıklar yaşadığın ve köşeye sıkışmış hissettiğin meseleler olduğunu görüyoruz. Merkez dediğim gibi önemli. Gerek özel hayatınla ilgili gerek kariyer yaşamınla ilgili olabilir. E, yapılması gereken ortadadır. Sezgilerini duyacaksın. Sezgilerin sana her zaman eşlik ediyor. Sezgilerini ta, e, duyarak e, Tertipli kararlar alabilirsin, yön belirleyebilirsin. Ayrıca e, bazen sıkışmış hissediyorsun ama hayır, köşeye sıkışmış falan değilsin. Her zaman ilhama, fikirlere, çözümlere açılarak ve cesur adımlar atarak sıkıştığını düşündüğün yerden çıkabilirsin. Bu kariyer yolculuğunda e, düşük titreşimli zihinsel oluşlara dikkat et. Gerek yok. Çok bolluk bereket dolu bir kariyer yolculuğundasın. O yüzden zaman zaman soğukta, karanlıkta sıkışmış e, ya da zihinsel konsantrasyon bozukluğu, yön bozukluğu falan yaşarken kendini bulduğunda hemen buraları hatırla, bu sıcaklığı hatırla. Başlangıç, yeni adım, potansiyel umut. Yeni bir işe ya da yepyeni bir kariyere başlamak için iyi bir zaman. Fark edilen yaratıcı fikirleriniz var. Gelecek için bir birikim oluşturun. Bu birikim oluşturmakla ilgili strese girecek bir şey yok. Zaten anda olursanız, e, siz tohumlarınızı güzel ekerseniz, onları besler büyütürseniz birikiminiz de kendiliğinden açığa çıkacaktır. Arayış, keşif, amaç, yolculuk. Daha iyi bir iş aramakta sorun yok. Arayışınızda sağduyulu olun. Tam anlamıyla tatmin olabilmeniz için çalıştığınız işin yaşam amacınızla uyumlu olması gerekiyor. Harika, harika. Şimdi demek ki burada içindeki bilgeyle buluştuğunda birazcık o içindeki kalbin bilgeliğini de duy. E zaten bazı fırsatlar var burada, bazı başlangıçlar yapılıyor. Yepyeni bir şeyler başlatıyorsun ama benim anladığım kadarıyla bir, bir yandan bir şeylerle uğraşırken bir yandan e, amaca yönelik bir yolculukla ilgili de arayışını artık e, o keşfi tamamlayarak o alana da yönelmen mümkün mü? Gayet mümkün. Gayet mümkün. Bazısı hatta direkt yaşam amacına uygun bir yolculukta hareket edecektir. Ama bana öyle geliyor ki bir taraftan bir şeylerle ilgilenirken diğer yandan esas amacın, yaşam amacına uygun alanı inşa edeceksin gibi görünüyor bana. Neyle uğraşıyorsun? Stresli zihin görüyoruz. Nedir canını sıkan, seni huzursuz eden, tedirgin eden? Özgürleşmen gerekiyor ondan. Döngüsünü tamamlamış, hayrına hizmet etmiyor. Bu zihinsel oluş da hayrına hizmet etmiyor. Bu daimi bir zihinsel oluş. Bana, bana öyle geliyor ki yaşamında bir durum var, bir kavram var, bir olgu var, neyse. E, o senin enerjini düşürüyor. E, o yüzden artık yani bu kariyer yolculuğunda senin enerjini düşürecek, seni karanlığa sevk edecek, titreşimini düşürecek her kim ya da ne varsa kesip atman gerekiyor artık.
Merkezde de bu vardı değil mi? Merkezde de zihin gördük. Bir şeyler kafanı karıştırıyor, konsantrasyonunu bozuyor, e, seni yavaşlatıyor, ağırlaştırıyor, ışığını söndürüyor. Dikkat et. Hayrına hizmet etmeyen ve güçlü bir şekilde hayrına hizmet etmeyen e, bir şey var burada. Geçmişle bağlarını keseceksin, geçmişte bırakacaksın bir şeyleri. Ne olduğunu sen biliyorsun. Taze bir yolculuk. Ondan sonra arındın, tazelendin, yenilendin. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman çok güzel bir strateji oluşturup, çok güzel kaynaklar belirleyip, amacıma, hizmetime uygun bir yolculukta e, sabırla, istikrarla, denetimle, kararlılıkla ilerleyebilirim. Hem kendimi hem kaynaklarımı geliştirebilirim. Burada ilgilenmen gereken mesele nedir? Lütfen ihmal etme. İlgilen. Tekrar zaten bir şeyleri geride bırakman gerektiğinden bahsediyor sistem. E, kaotik bir döngüyü geride bırakma zamanı geldi. Kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihni, huzurlu, dingin bir zihni, huzurlu, dingin duyguları hak ediyorum. E, düze çıkmayı seçiyorum, kendimi seçiyorum, ışığa doğru ilerlemeyi seçiyorum deme zamanı gelmiş. Burada bir şey var, orası kesin. Ne olduğunu sen biliyorsun tekrar. Bunun öncesinde e, kaotik bir şeyler vardır, güç savaşları vesaire olabilir. Hayrına hizmet etmeyen bir şeyler var nihayetinde, orası kesin. Geride bırakmak gerekiyor. Ekinler, verim, büyüme, inanç. Şu anda büyüme aşamasındasınız. Gayretlerinizin meyvelerini toplayabilmek için ektiğiniz tohumları sulamaya devam etmelisiniz. Çok güçlü ekin, bolluk, bereket topla, e, ekin, hasat toplanacak bir kariyer yolculuğundasın. Orası artık iyice kesinleşti, değil mi? Burada da onu gördük, burada da gördük. Ayrıca gittikçe e, amacına doğru, yaşam amacınla uyumlu bir alana doğru da ilerliyor olduğunu görüyoruz burada. Lütfen burayla ilgilen, olur mu? Burayla ilgilen, önemli. Bırakman gerekenleri bırak. Hatta arkana bile bakma. Burada böyle, böyle <clears throat> bir gidiyorsun, bir arkana bakıyorsun filan ama hayır, hiç arkaya bakacak bir şey yok. Direkt ileri doğru, ileri doğru, marş marş ileri, bırakışlarını yap, özgürleş. Bunu hak ediyorsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.